Şimdi bu andımız hadisesini başka türlü bakmak gerektiğini düşünüyorum. Çünkü 2013'te andımız kaldırıldıktan sonra Sayın Devlet Bahçeli bütün mitinglerinde hemen hemen o dönemden bahsediyorum. Andımızı bizzat kendisi seslendirdi. Biz de meydanlarda andımızı tekrar ettik. Türkiye'de andımıza gerçekten sahip çıkan parti Milliyetçi Hareket Partisi'dir. Cumhuriyet Halk Partisi biraz önce de Berhan Bey'in söylediği gibi ben Türk'üm ama Türkçü değilim çizgisine gelmiştir. Mustafa Kemal Atatürk'tür Türkçü. Eğer Türkçü kim diye bir soru sorarsak Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür. Türkçü kim diye sorarsak Başbuğ Alparslan Türkeş'tir. Türkçü kim diye sorarsak Devlet Bahçeli'dir. Ve bu Türkçülük nedir'i çok iyi okumak lazım gerektiğini düşünüyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın da işte diğer siyasetçilerin de Türkçülüğü algı üzerinden tartıştığına inanıyorum. Yani gerçeğinden değil.
Peki ama Cumhurbaşkanı Erdoğan diyor ki İslam ırkçılığı reddediyor.
Evet. Biz de reddediyoruz. Bakın bir saniye söyleyeceğim işte.
Tamam, Türkçü diyorsunuz.
Şimdi Türkçülüğün iki kaynağı vardır. Birisi Ziya Gökalp, birisi de aksiyon adamı ve Türkçülüğün fiiliyata taşınmasındaki vazife taşıyan Hüseyin Nihal Atsız'dır. Ziya Gökalp der ki Türkçülüğün Esasları kitabında herkesin okumasını rica ediyorum. Bizim milletimizin problemi ben de dahil diyelim. Ben kendimi ayrı tutmuyorum bu milletten. Okumadan tartışıyoruz. Ne diyor Ziya Gökalp? Mustafa Kemal Atatürk'ün fikir babam dediği Ziya Gökalp. Eserinde diyor ki Türkçülüğün Esasları eserinde ırk atta aranır diyor.
Ne diyor?
Irk atta aranır. Biz ırk mırk aramayız. Biz Türk terbiyesiyle yetiştirilmiş nesillerin Türkiye'yi yönetmesi sevdalısıyız diyor.
Türk bir ırkın adı değil mi?
Peki, hayır. Bakın Türk tabii ki bakın bu çok girift bir iş.
Tabii ki değil canım. Yani,
Tabii ki sorarsınız.
Sorabilme özgürlüğüm var değil mi?
rica ederim.
Tabii söyleyeyim
Yani, peki.
Bir anda böyle şeyden affet.
size. Onu da atamız Bilge Kağan diyor ki İngilizlerin demokrasi manifestosu dediği Magna Carta'dan 500 yıl önce Orhun abidelerinde Bilge Kağan diyor ki ey 30 Tatar beylerim, 9 Oğuz beylerim diye başlıyor Bilge Kağan. Türklük bir birliğin ismidir. Halkların bir araya gelerek kurduğu bir duruş sergilediği birliğin adıdır Türklük. Orta Asya'dan neşet etmiş, önce Anadolu yaylasına akmış, İslam'la şereflenmiş, bir tarafında Basra Körfezi'ne, bir tarafta da Adriyatik'e kadar akıp büyük bir medeniyet kurmuş Türk İslam medeniyetinin sahibi milletin ismidir Türk.
Peki bir vatandaşımız çıksa dese ki size, Başbuğ Bey dese, çok güzel konuşuyorsunuz ama ben Türk değilim, Kürdüm.
Bakın, desin. Tamam, onu da söyleyeyim.
Ona ne yapacağız dese, ona ne diyeceksiniz?
Bakın. Onun formülü söyleyeyim şimdi. Atsız Ata da diyor ki, Hüseyin Nihal Atsız. Türkçülük kitabında diyor bunu. Atsız'ı herkes ırkçı bilir, kafatasçı bilir. Niye? Okumazlar çünkü. Atsız'ı Bir karşı fikrin adamından dinledikleri için Atsız'ı birden ırkçı ilan ederler. Atsız da diyor ki eğer biz bir ari ırk arasaydık Mehmet Akif Ersoy'u ne yapacaktık? Babası Arnavut. Yıldırım Beyazıt'ı ne yapacaktık? Anası Rum. Gülçiçek Hatun diyor. Bizim derdimiz Türk İslam medeniyetini inşa eden, bütün halkların bir araya gelerek kurduğu büyük Türk milletidir. Türk milleti, şu örneği veriyorum ben. Fırat Nehri Erzurum'dan doğar, Basra Körfezi'ne akar. Sayın Hakan, yolda Murat Nehri ile buluşur. İşte Türk ve Kürt Fırat'la Murat gibidir. Halkın ismi Kürttür, milletin ismi Türktür. Kürt halkındanım, Türk milletindenim, İslam ümmetindenim demektir çaresi. Ve bunu da şehidin babası söylüyor. Diyarbakırlı, Adıyaman'da oğlu şehit düşmüş. Diyor ki ben Diyarbakırlıyım. Kürt oğlu Kürdüm ama Türk oğlu Türk'üm. Çünkü bu bayrak benim bayrağım diyor. Bayrağın adı Türk. Vatanın adı Türk vatanı. Türkçü kim? Söyledik, Mustafa Kemal. Peki Kürtçü kim? Sayın Hakan. Salih Müslim, Apo. Kürtçü bunlar. Bizim Kürt milleti, Kürt halkıyla nasıl bir problemimiz olabilir? Aynı cephede Medine'de savaşmışız Fahrettin Paşa komutasında. Edirne'de savaşmışız Şükrü Paşa komutasında. Öyle değil mi? Çanakkale'de Mustafa Kemal'le, Bakü'de Nuri Paşa'yla savaşmışız bu halklar. Ve biz vuruşa vuruşa Anadolu yaylasında tunç bir millet haline gelmişiz. Türkçülüğü bir ırkçılık olarak göstermek ve buna böyle inanmak, işte asıl biz o zaman kaybederiz. Sayın Hakan, bakın, bakın tabii ki katılıyorum.
Mustafa Kemal'in söylediğine katılıyorsunuz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kuran Türkiye halkına Türk milleti.
Bakın Mustafa Kemal diyor ki 21 Anayasası, Türkiye'de yaşan, Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran ırk, dil, din diyor, din.
Evet, 21 Mayıs.
Dini dahi sayıyor. Yani Ermenisi, Rum'u da Türk milletinin bir parçasıdır diyor. Benim kapı komşum Ermeni, Sayın Berhan Bey. Yüzüğünde koskocaman Türk bayrağı var. Diyor ki ben Hristiyan olabilirim ama ben Türk'üm diyor. Biz Türk'üz. Biz bu coğrafyada yaşamak istiyorsak Türklük sıfatını kaybedemeyiz. Eğer bu coğrafyadan Türk'ü çıkarın, geriye cesetten başka hiçbir şey kalmaz. O yüzden bugünkü yaşadığımız koşullarda, bakın bunu çok üstüne basarak tekrar etmek istiyorum. Türkiye'nin özellikle 15 Temmuz gecesi yaşadıklarını hiç unutmamamız lazım. Biz o gün milliyetçi ve muhafazakar vatan evlatları, tabii ki bunun içinde bütün kesimler var, bir duruş sergiledik. Bu duruşu bozmamamız lazım. Bir ciddi metastaz Afrika'nın kuzeyinden ülkemize doğru koşarak geliyor.
Bir dakika Başbuğ Bey. Mehmet
Biz ayrılık ve
Başka bir şey.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Türkçü değilimini nasıl yorumluyorsunuz siz?
bakın anlatıyorum işte. Diyorum ki sanırım, net söylüyorum bunu. Bakın ben Türk milliyetçisiyim.
Türk milliyetçiliği risk almadır. Risk alırız. Musa şehit düştü Kuzey Suriye'de. Bütün maaşını, tazminatını Telafer'deki Türk çocuklarına bir kreş yapılması için bağışladı. Bir Türk askerinden bahsediyorum. Bizim Türkçülüğümüzü ırkçılık olarak görmeyin. Lütfen kaynağından okuyun. Ziya Gökalp'i
Kime diyorsunuz bunu?
Kime bunu kime söylüyor?
herkese, Sayın Cumhurbaşkanı'na da söylüyorum.
Sayın Cumhurbaşkanı'na söyle, bize söyleme ama bana niye söylüyorsun?
Size de söylüyorum. Herkese söylüyorum.
Yani ortağa
Tabii ki
Yapayım müsaadenizle.
söyleyeceksiniz, bize söylemeyeceksiniz.
Erhan
Mehmet Sarı.
Şimdi
Bey, bu vatan hepimizin, hepimiz ortağız.
Bir Mehmet Sarı'yı dinleyelim.
O yüzden
ben şöyle
Katılıyor musunuz Başbuğ Bey'e?
Türkçülüğü kaynağından okuyalım.
şimdi
Bir saniye. Türkçülüğü kaynağından okuyalım. Kaynak gösteriyorum. Ziya Gökalp, Atsız. Değil mi? Okuyalım. Eğer onlar ırkçılığı övüyorsa ve bu ırk temelinde bir antropolojik ırktan bahsediyorsa o zaman biz Allah korusun ırkçı mıyız yani?
Bir dakika.
Öyle bir şey olabilir mi?
Katılıyor musunuz?